Tedbirleri kapsamında seksen bir ilde dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması başladı. İstanbul'da binlerce sürücü kısıtlamanın ilk dakikalarında hala sokaklardaydı, yollardaydı. Kısıtlamanın ilk kez uygulandığı diğer illerde ise cadde ve sokaklar sessizliğe büründü.
Sokağa çıkma kısıtlaması bu kez seksen bir ilde uygulamaya konuldu. Gün boyu trafiğin yoğun olduğu İstanbul'da binlerce vatandaş evlerine yetişemedi.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Yasak başladı.
Yasak başladı, yasak. Allah yardımcımız olsun.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Eve gidiyorum.
Eve gidiyorsunuz.
Evet.
İyi akşamlar beyefendi. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Trafikte mi kaldınız? Evet. İzin belgeniz mi var? Evet, evet. Seyahat belgeniz var. Buyurun.
T E M otoyolu ve D yüz karayolundaki araç yoğunluğu gece bire doğru bitti. Öte yandan İstanbul'dan seyahat eden altmış beş yaş üstü vatandaşların izin belgeleri de tek tek kontrol edildi.
Düştü da.
Tuzla'daki denetim noktasında uzun araç kuyruğu oluştu.
Hiç, iki ay hiç dışarıya çıkmadan bugün çıktık elhamdülillah.
Hı hı. Bugün de memleketinize gidiyorsunuz.
Evet.
altmış gündür evdeyiz.
Evet. İyi yolculuklar, sağ olun.
Başkentin cadde ve sokakları da gece yarısından itibaren sessizliğe büründü. Antalya'da ise bayramı yazlıklarında geçirmek isteyenler kilometrelerce araç kuyruğu oluşturdu.
Korkuteli yolunda kaza, üç araç birbirine girmiş. Yol trafik berbat.
Trafiğe takılan sürücüler kısıtlamanın ilk saatlerine yollarda girdi. Öte yandan kısıtlamanın ilk kez uygulandığı illerde de ekipler denetimleri artırdı. Afyonkarahisar'da kısıtlamanın başladığı ilk saatlerde halen dışarıda olan vatandaşlar uyarılıp evlerine gönderildi.
Sokağa çıkma yasağı da hastaneden geliyor.
Tamam, tamam devam edin, devam edin. Devam edin.
Kolay gelsin.
Düzce'de ise kısıtlamayı mazereti olmadan ihlal eden yedi vatandaş hakkında işlem yapıldı.
Biz ceza işlemi uygulamak zorundayız. Şöyle arabanızı alalım şuraya sizi.
dört günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ilk gününde market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçiler saat on ile on yedi arasında hizmet verecek. Diğer üç günse kapalı olacak. Fırınlar açık olacak. Tatlı satışları ise evlere paket servis olarak yapılabilecek. altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunanlar bayramın birinci günü on dört ile yirmi saatleri arasında dışarı çıkabilecek. Şehit yakınları ve refakatçileri de bayramın ilk günü kabir ziyareti yapabilecek. Dört gün boyunca vatandaşların her türlü ihtiyaçlarının giderilmesi içinse Vefa Sosyal Destek ekipleri hizmet verecek.
Çok teşekkür ederim.